Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biber yağlaması yapacağım. İyi seyirler. Tavayı ocağa alıyorum ve içine sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra iri iri doğradığım biberleri ekliyorum. Ben yeşil kapya biberi kullandım. Siz istediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Biberleri kızartıyorum. Kızaran biberleri havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Kalan sıvı yağı boşaltıyorum ve aynı tavayı ocağıma alıyorum. İki diş doğradığım sarımsakları ve biraz da zeytinyağı ekliyorum. Sarımsakları çok az kavurduktan sonra üzerine rendelediğim üç adet domatesi de ekliyorum. Tuzunu, karabiberini ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Suyunu çekip rengi dönene kadar pişiriyorum. Domates sosu piştikten sonra kızarttığım biberleri ekliyorum. Biberleri ekledikten sonra bir iki dakika daha pişiriyorum. Biber yağlamamız hazır. Şimdi servis tabağına aktarıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.